Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzmanı Dinçer Kurt var. Dinçer Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk Semra Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. FED'le başlayalım. FED beklentiler doğrultusunda 25 baz puanlık bir indirim yaptı ve faiz oranını 4 ila 4.25 aralığına çekmiş oldu. Ama tabii beklentiler doğrultusunda verilen bir karardı. 50 baz puan biraz daha sürpriz olurdu ve Fed'in bağımsızlığının biraz daha fazla tartışılmasına neden olabilirdi. Oy çokluğuna baktığımızda da 11'e 1 kararla bu kararın verildiğini görüyoruz. Fed'e yeni atanan, Trump tarafından yeni atanan üyenin sadece 50 baz puanlık bir indirim talep ettiğini gözlemledik. Powell'ın açıklamalarına baktığımızda hem yılın geri kalan kısmındaki faiz toplantılarında Fed'in nasıl bir karar vereceğine yönelik piyasalarda bir beklenti oluşmuş durumda ve 2026 için de nasıl bir beklentisi var piyasaların Powell'ın konuşması, açıklamaları sonrasında?
Tabii aslında değindiğiniz konu çok önemli çünkü burada karşı oy kullanılması aslında FED'de çok fazla görülmüyor. Yani oy birliğiyle alınıyor kararlar. Fakat geçtiğimiz burada kararda da hatta iki kişi ayrışmıştı ve uzun yıllardır ilk defa iki kişinin birden karardan ayrıştığı görülmüştü. Ve baktığımız zaman da Stephen Miran bu sefer ayrıştı. Bu da bu kişi de yeni FED'e katılan aslında bir üye. Trump'ın destekleriyle birlikte girdi. Fakat burada daha pozitif olan şey ise geri kalan 3 tane yeni giren üyeden ikisinin aslında yine 25 baz puanlık bir indirim yönünde oy kullanması oldu ki aralarından biri de asıl aslında FED başkan adayı olarak görülüyor. Onun için bu bir kere piyasa için pozitif, onu söyleyebiliriz. Daha sonrasında tabii karar 25 baz puan indirim geldi fakat ardından hareketlerdeki volatilite, oynaklık biraz kafa karıştırıcı oldu. Açıklamam gerekirse burada faiz indikten sonra karar metni güvercindi. Yani daha çok indirime daha hızlı bir şekilde işaret ediyordu karar metni. Fakat daha sonrasında Powell konuşmaya başladıktan sonra piyasaya verdiği mesajlar daha temkinli olacakları, burada projeksiyonlarda her ne kadar 2027'ye kadar belki 125 baz puanlık bir indirim FED üyeleri tarafından tahmin ediliyor olsa da yılın geri kalanında faiz indirimlerine devam edilmesi söz konusu olsa da bunun garanti bir indirim olmayacağını, önlerinde bir yol olduğunu, verilere bakacaklarını vesaire söyledi. Aslında ton şahindi, yani hızlı indirimlere gitmeyecek şekildeydi. Enflasyonun hala Amerika'da yapışkan olduğundan bahsetti ve burada indirilen enflasyon, tarifelerin etkisi, indirilen faizle birlikte tarifelerin etkisiyle birlikte enflasyondaki sıçramadan da aslında biraz çekindiklerini gördük. Peki faiz neden indi? Tabii ki burada en büyük önceliklerinin faizi indirmekte çalışma istatistikleri, iş gücü verilerindeki, istihdam piyasasındaki bozulmalardan kaynaklı burada daha fazla kayıp istememelerinden dolayı bu kararı aldıklarını gördük. Tabii aslında merkez bankalarının birinci önceliği enflasyonla mücadele etmektir. Ama Burada daha gelişmiş piyasalardaki, yani hele ki FED'den bahsediyorsak enflasyon kadar istihdam piyasasına da önem veriyorlar. Gerçekten ciddi bir kayıp var Amerika'da iş gücü verilerinde. Burada işsizlikte de biraz artış görmüştük. Her ne kadar büyüme verileri yukarı yönlü revize edilse de iş gücü koşullarındaki bozulmayı düzeltmek için burada FED bir 25 baz puanlık indirim kararı aldı. Şimdi en önemlisi dolar endeksi ve altın fiyatlarıyla aslında alakası oldu burada FED indiriminin. Fakat geleceğe yönelik açıklamalar biraz daha şahin tonda sakin olunca hem altında geri çekilme gördük. Sonrasında dolar endeksinde yukarı hareket gördük. Tabii hem yabancı endekslere baktığımız zaman da burada ilk başta alt hisse senetleri olmak üzere bütün Amerika borsalarına, hisse senetlerine bir alım gelmişti. Fakat sonra yine Powell konuşunca ve piyasa burayı şahin algılayınca yine riskli varlıklarda da satış iştahının arttığını gördük. Fed'in ben yıl sonuna doğru bir faiz indirimi daha yapacağını düşünüyorum. Diğer faiz indiriminin garanti olmayacağını düşünüyorum. Bu nedenden dolayı da altın fiyatlarındaki yukarı ivmenin mesela sert bir şekilde devam etmeyeceğini, riskli varlıklardaki iştahın da yine aynı şekilde çok hızlı yukarı olmayacağını, biraz daha dengeli hareketler göreceğimizi düşünüyorum senenin geri kalanında.
Altın fiyatlarında özellikle de Fed'in faiz kararı öncesinde rekor seviyelerinin sürekli tazelendiğini görmüştük. Yani hedef seviyelerini yıl sonu hedeflerinin daha önce gerçekleştiğini görmüştük. Ama karar sonrasında dediğiniz gibi bir geri çekilme var. Bu geri çekilme ne kadar devam edebilir altın fiyatlarında? Yoksa altın fiyatlarını aslında yukarı taşıyan diğer unsurlar da göz önünde bulundurulduğunda rekor seviyeleri görmeye devam eder miyiz?
Ben yeni rekorlar görüleceğini işin açıkçası düşünüyorum. Fakat burada yukarı gidiş çok hızlı olmayacaktı. Mesela 3400'lerden bakıyorum 3700'lere çok hızlı bir yükseliş olmuştu. Biz bu yükselişi 3700'den 4000'e giderken bu şekilde hızlı görmeyeceğiz. Onun için mesela altın almak isteyenler varsa çok acele etmesine gerek olmadığını düşünüyorum. Bunu ekleyebilirim. Şimdi yılın geri kalanında ve altının sürecine bakacak olursak da şundan bahsedebilirim. Biz merkez bankalarının aslında altın işiyle de uğraşanların fiziki taleplerini görmüştük. Burada ticari dediğimiz kısımların ve bu fiziki talepler altın fiyatlarını çok hızlı yukarıya taşıdı. Fakat özellikle Amerika'nın tarife konusunda diğer ülkelerle anlaşması merkez bankalarının fiziki altın talebini yavaşlatarak devam ediyor. Son altın yükselişi de biraz spekülatif pozisyonları artıranlarla birlikte yükseliyor. Buraya vadeli kontratlardaki hareketlere bakarak anlıyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Altının Önceden gelen son bir yıldır yükselişi daha somut, fiziki talebe dayalı bir yükselişti. Fakat son 3450 ons'tan bahsediyorum. 3450 ons fiyatının 3700'e geliş süresinde biraz spekülatif işlem yapan, vadeli işlem yapan spot tarafta altın alanlarla birlikte yükseldi. Bu da bizim önceye göre biraz daha temkinli olmamız gerektiğini açıklıyor. Kısa vadede dünkü gibi geri çekilmeler yine görülebilir. Orta uzun vadede yön sınırlı yukarı olsa da onun için altın fiyatlarında ben dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Ortamda bir jeopolitik risk olarak da soğuyan bir durum var. Her ne kadar zaman zaman tansiyon aşağımızda da yukarımızda da artsa bile Trump şu anda savaşları en azından bitirmek için doğru adımlar atabiliyor. Onu baskı uyguluyor en azından hem İsrail tarafına tabii ki o uyguladığı baskıyı çok sert biçimde uygulamadığını söyleyebiliriz ama Rusya sert bir biçimde baskı uyguluyor. Ve buradaki hem jeopolitik risklerin hem de ekonomik risklerin azalmasıyla birlikte altın talebinin azalması yukarı yönlü yükselişin hızını sınırlayabilir.
Peki, Euro tarafındaki yükselişi nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle Euro dolar paritesi de dün yine biraz agresif hareketlerde bulundu. Dolar endeksinin daha Powell'ın açıklamalarıyla birlikte yükselmesiyle paritede biraz geri çekilme gördük. Fakat Avrupa tarafına baktığımız zaman Avrupa çok daha değişik işlerle meşguliyeti var diyelim. Enflasyonla mesela bir meşguliyeti yok artık ve son gelen yine enflasyon rakamında da soğumayı aldık. Nötr faiz oranlarına yakınlar. Senenin sonuna doğru ya da gelecek sene çok fazla sık faiz indirimi görmeyeceğiz Euro tarafında. O yüzden aslında Euro biraz daha güçlü kalacaktır diye düşünüyorum dolara. Hele ki Powell'ın görevi Mayıs ayında doluyor. Ve Powell görevden çekildikten sonra Trump'ın da desteklediği adayla birlikte çok daha hızlı faiz indirimlerine Amerika'da gidilecek bir adayın geleceğini düşünüyorum. Ve bu durumda daha öncesinde aday netleştikten sonra bile hızlı alımlar getirebilir pariteye yukarı yönlü. Benim beklentim paritede 1.23'ler. Yani şu an biraz uzak bir nokta olarak görünebilir ama dediğim gibi Mayıs ayına doğru, belki gelecek yılın sonlarına doğru bu rakamları görebiliriz. Bu tabii ki Türkiye için aslında biraz pozitif de bir durum. Ondan da bahsedebilirim. Fakat Avrupa'nın şu an içerisinde bulunduğu para politikasının biraz daha sıkıya döndüğünü söyleyebilirim. Burada Avrupa'nın içerisinde bulunduğu durum aslında biraz daha Çin'le rekabet. Hatta son işte Avrupa Merkez Bankası'nın yayınladığı istihdam raporunu görmüştük. Özellikle otomotiv ve enerji sektörlerinde Çin'den yapılan ithalat kaynaklı çok fazla iş gücü kaybının olduğunu görüyoruz. Burada faiz indirmekten ziyade içerideki verimliliği artırmak, üretimi tekrardan Avrupa'ya çekmek gibi sorunlarla biraz daha boğuşuyor diyebiliriz Avrupa tarafı. Tüm bunları değerlendirecek olursak ben paritenin yukarı gideceğini, orta uzun vadede Euro'nun dolardan daha fazla değer kazanacağını düşünüyorum.
Peki Borsa İstanbul tarafına bakacak olursak hafta başında hukuki süreçlerle birlikte CHP'nin kurultay kararıyla birlikte bir gün içerisinde 11.000 seviyesinin üzerine tırmandığını gördük Borsa İstanbul'un. Sonraki günde artış gördük. Dün hafif geri çekilme vardı. Şimdi Borsa İstanbul'da ne fiyatlanıyor, ne takip ediliyor? Yani özellikle de hukuki süreçlerin ağırlığı hala Borsa İstanbul üzerinde var mı?
Türk yatırımcı açısından var. Fakat yabancı yatırımcı açısından çok da fazla etkili olmadığını söyleyebilirim. Tabii kurultay davasının olduğu hafta yurt dışı yerleşiklerin çıkış yaptığını görmüştük biraz. Tabii ki bu çok olağan bir durum. Fakat burada sınırlı kaldı diyebilirim. Yani daha çok biz yakından takip ediyoruz bu süreci. Ve baktığımız zaman mesela 30 Haziran'da ertelenen CHP kurultay davasından sonra 500 puan yükselmiştik. Fakat bu sefer 600 üzerinde bir puanla yükseldik ve daha yüksekken, yani 30 Haziran'da 9400'den 500 puan yükselmiştik. Burada 10.250'den 600 puan yükseldik. O zaman enflasyonun düşüş hızı daha yüksekti. Şimdi enflasyonun düşüş hızında biraz yavaşlama oldu. Buna rağmen daha da yüksek olduk. Bank of America'nın son raporunu aldık mesela. Türkiye borsalarına yönelik para girişinin gelişmekte olan ülkelere doğru kayacaklarını düşünüyorlar ki doların düşmesiyle biraz önce de konuştuğumuz konularla birlikte tabii ki en muhtemel senaryo bu. Kolombiya, Meksika, Polonya gibi ülkelerle birlikte mesela Türkiye'nin en çok fayda sağlayacak ülkeler olduğunu düşünüyorlar.
Hı hı.
Ama biz bu diğer bahsedilen ülkelere göre dolar bazlı yılbaşından bu yana getiride negatif kalıyoruz. Onlar %40'lara %50'lere yakın bir getiri elde etmiş durumdalar hali hazırda. Bu da aslında Türkiye borsasının şu anda iskontolu olarak fiyatlandığını gözler önüne seriyor. Burada bu siyasi davalardaki sis bulutu dağıldığı zaman ben ciddi bir alış gelebileceğini düşünüyorum. Şu anda hem enflasyon Eylül ayında son 20 yılda mesela en yüksek gelen aylardan biri olmuş. Ağustos'tan yüksek gelmiş diyelim son 20 yılda. Yine bu şekilde bir durum olsa da geçen yıla göre yıllık bazda düşüş gerçekleşeceği için Merkez Bankası'nın önünde yine bir faiz indirimi için alan olacaktır. Ve bu faiz indirimiyle birlikte Borsa İstanbul'a yeniden girişler sağlanacaktır. Hem bizim makro ekonomimizde enflasyon tarafıyla olsun, o taraflı olsun, hem dış siyasette Fed'in faiz indirip gelişmekte olan piyasalara paranın kayması şeklinde olsun, hem bizim içeride geçirdiğimiz bilanço sezonu, şirketlerimizin bu faiz patikasındayken bile kar ettiği bir ortamdan düşük faiz ortamına geçtiğinde daha da iyiye gidecek olması ve bunu aslında ikinci çeyrek bilançolarında görmüş olmamız, üçüncü çeyrek bilançolarında daha çok görecek olmamız, düşen enflasyonun enflasyon muhasebesi etkisini azaltacak olması, burada şirket karlarını pozitif etkileyecek olması, Gibi gibi hem dışarısı hem içerisi Türkiye borsasını pozitif olarak etkiliyor. Mesela enflasyon için mücadele ederken dışarıdaki olayların da tabii çok önemi var. Enerji fiyatlarının mesela geride kaldığını görüyoruz. Petrol fiyatlarının yine pozitif destekliyor. Yurt dışı borsaların pozitif olduğunu görüyoruz. Bu da Borsa İstanbul'u pozitif destekliyor. Hem Sayın Fatih Karahan'ın hem Mehmet Şimşek'in açıklamalarını alıyoruz. Dezenflasyon süreci tam devam ediliyor. Burada eş güdümün artacağını söylüyor iki tarafta. Hem mali disiplinle hem burada sıkı para politikasıyla eğer devam edilirse biz yapılan faiz indirimleriyle birlikte çok Borsa İstanbul'un aslında önünün açılacağını düşünüyoruz. Buradaki tek sıkıntı aslında kredi büyüme sınırlarıydı. Biz bunu konuşuyorduk piyasada ama OVP'den sonra Sayın Cevdet Yılmaz'ın mesela açıklamalarında ihracatçıya yönelik, tarım sektörüyle ilgilenenlere yönelik, yani aslında selektif kredi dediğimiz oraya ayrılmış belli bölümlere olan kredilerde bu sınırlandırmaların olmadığını, bu şirketlerin yine finansmana ulaşabildiğinden vesaire bahsediyordu. Yani Borsa İstanbul'daki şirketler için aslında finansman maliyetleri biraz daha diğer kesime göre iyi ilerliyor. Ve Borsa İstanbul'da sadece sanayiden bahsediyoruz, bankadan bahsediyoruz. Fakat tabii dışarıda kalan telekomünikasyon şirketleri gibi, sigorta şirketleri gibi, gayrimenkul şirketleri gibi sektörlerde de aslında yukarı yönlü bir hareket zaten hali hazırda görüyoruz. Ve biz bunun hem bankalara hem sanayiye de eklenerek bu sektörlerin yanında Borsa İstanbul 100 endeksinde genel olarak yukarı yönlü ivmenin devam edeceğini düşünüyoruz. Alternatif getirilere baktığımız zaman Borsa İstanbul'un son 1-1,5 yılda ve altın olsun, mevduat olsun, para piyasası fonları olsun geride kaldığını görüyoruz. Fakat önümüzdeki dönemde bu farkı Borsa İstanbul 100 endeksinin kapatacağını düşünüyoruz. Onun için portföylerdeki ağırlığı Borsa İstanbul'da artırmak mantıklı bir seçim olabilir içerisinde bulunduğumuz anda.
Peki. Çok teşekkür ederiz Dinçer Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzmanı Dinçer Kurt'la değerlendirmiş olduk.